Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars kartı açacağız. Ben bir iki paket açtım, içinden dört tane çıktı şöyle. Buzz, ondan sonra Spike, Tara ve Leon şöyle. Yalnız aralarında en güçlüsü Buzz galiba, çünkü a, rengarenk bir kart türü var. Şimdi diğer kalanları sizle beraber açacağız. Yalnız takipçilerimi kırmayayım diye okuldan gelir gelmez bir Brawl Stars kartını e, almaya şeye gittim, Tospik Kırtasiye. Yani ondan sonra takipçilerimi kırmayayım diye hiç üstümü falan değiştirmeden geldim buraya, sizin için video çekiyorum. Çıktı. Bakalım ne çıkacak. Oh, Barley ve Max. Ha, hepsi de, hepsi Max'e bakın. <laughs> Çok tatlı. Barley. Hiçbirisi yok. Hiçbirisi yok. Galiba bunlarda aynı çıkma şansı hiç yok. Hi hi. Oha. Kırdın, kırdın, kırdın. Evet, kırdım, kırdım. Kırdım, iPad'i kırdım be. Colette ve Barley. Barley'nin başka bir versiyonu. Barley ve Colette. Bu Barley de yok. O yüzden ben hepsini koyuyorum ya. İki tane Barley'im oldu. Hatta üç tane. Çünkü bir tane daha arkadaşım vermişti apartmandan. Hadi açıl. Açıl. Ebeni. Bir tane daha açıyorum. Square ve Max. Yine Max. Max. Yine Max. Açıyorum. Açtım.
Max ve Barley aynaları çıktı. Aynısı zaten göstermiştim. Yani şu an çıkanlardan aynısı çıktı. Hadi ebeni ben senin. Lan şu futbolcu kartlarını da veya Brawl Stars kartlarını da açarken gıcık olan yok mu ya? Hay ebeni ben senin. Çık artık ya. Yamuldu. Buster diye bir karakter mi var ya? Yeni şöyle bir karakter geldiğini hiç gördünüz mü? Yalnız size Brawl Stars'la ilgili ilginç bir, bir şey vereyim mi? Brawl Stars'ın eski sürümünde Spike konuşuyormuş. Ve Spike gece üçte lanetleniyormuş. Bir şey yok. Tarabo. Bu. Ha. Bull ve Amber. Ebesine ben bu kartların ya.
Piper ve El Primo. Bayağı bir bende olmayan çıktı. Colette ve Barley var. Son iki tane kaldı. Şu kadar. İki tane son. Bu futbolcu kartı veya Brawl Stars kart, kartı açarken sinirlenmeyen bizden değildir abi ya. Rosa ve yine mi buz? Yırtıldı. Emz ve Bibi ama Emze ne olmuş ya? Şuna bakın. Emze ne olmuş böyle ya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.